Bir de motorcu olduk. Gördüğünüz gibi etiketlerimiz <laughs> daha duruyor.
Bunları çıkartmak çok zor olduğu için çıkartmadım.
Biliyorsunuz bu dönemde koronavirüsü salgını var. Yavaş yavaş böyle başladı. Acaba bu koronavirüsü böyle çok yayılır mı Türkiye'de? Daha çok bir vaka gözükmedi ama ileride yayılmaz inşallah. Yayıl, evet, böyle bir an önce şu karavanı bitiririz diyoruz. O yüzden biraz sıkıştırıyoruz ama maalesef işte ustalarla her bölümde <laughs> söylüyoruz ama can da sıkıyor biraz yani. Çok uzadı çünkü nereden baksanız ustalara verdik üç ay oluyor. Ne, değil mi yani? iki ayı geçtik yani rahat.
Oldu ya, çok oldu hakikaten.
üç aya doğru geliyoruz. Bakalım ne yaptık?
Ne yaptık?
Biz motor aldık. Önce istiyorsanız motor kısmından başlayalım. Sonra da karavanla ara ara gidip çektiğimiz kısımları sizinle paylaşalım.
Keyifli seyirler.
Keyifli seyirler. Hazır mısın? Sizi Mehmet Ali Ustam'la tanıştırayım. Arabamızın macunlamasını ve astarını, en sonunda boyasını yapacak usta.
Bu kısım için de bir şeyler yaptık. Öncelikli olarak buralarda kötü bir kaplaması vardı. Bunları söktük, silip temizleyip tekrardan boya atacağız buralara. Ya bu döşeme kısmında da yine değişiklikler olacak. Motor sesini engelleyebilmek için alt kısmı çok güzel bir yalıtım yapmak gerekiyor. Zaten yolculuğumuzdan biliyorsunuz bunu. Ses çok içeri giriyordu. Elektrik aksamında o ön göğüs kısmında değişiklikler olacak ya da koltuklarda değişiklikler olacak. Bunları da zaten zamanla süreç içinde görürsünüz. Ama biz bu aracın dış kırmızı kısmını bu içeride de boyamayı düşünüyoruz. Yani bunun gibi bir şey görmüştük. Size onun örneğini koyalım. Bizim çok hoşumuza gitmişti. Öyle bir görüntü yakalamak istiyoruz içeride. Şu kısımlar kırmızı olacak yani.
Camlarımızı alıyoruz.
Camlarımızı alıyoruz. Arabayı da alıyoruz. Demirciden. Boyacının oraya götüreceğiz. Yani nereye? Teksan'a mı oluyor orası? Bakalım. Şimdi bunları böyle sağlam bir yere yerleştirmeye çalışıyoruz. Ne yaptığımızı anlat Ümit.
Şimdi arabayı götürecektik de götürmeden önce bir tavanda havalandırma yeri vardı. Tam mutfağın ve salonun ortasında.
Onun adı ne?
Tavan hekisi diye geçiyor.
Ha tamam.
<laughs> Onu tam oraya koyacağız. Keseceğiz. O kesilmemiş, unutulmuş. Hemen onu halledip ondan sonra götüreceğiz boyacıya. Teksan'a gideceğiz.
Şurada bizim video çekmemizi izliyor Ponçik. <laughs> Gizli gizli.
Evet, ne yaptık? Arabayı getirirken Hasibe çok üşüdüğü için.
Şimdi ben dün biz buraya arabaya getirirken orada beklediğimiz süre içinde çok üşüdüm. Ve böyle yolda bütün kaloriferi sonuna kadar açtım. İçerisi hamam gibi. Ama donuyorum, böyle titriyordum. O yüzden video çekmedim. <laughs> Ama anlatalım size biraz neler yaşadığımızı.
Evet. Ya yine Teksan'a geldik. Benim için de yolculukta şöyle bir sıkıntı vardı. Yaparken egzozu tabii aşağı kaydırmadığımız için egzozun önü kapalıydı. <laughs> Araba giderken bütün duman içeri içeri ölüyordum az kalsın yani.
Ya şimdi şey biliyorsunuz şu an arabanın halini. Altı açık. Alttan egzoz geliyor. Egzozun önünde kapalı çünkü daha egzoz oradan şey bağlattırmadık alta.
Alta, aşağı aşağı verecekti. O da öyle bir sıkıntı oldu gelirken benim için de. Neyse akşam geldik bıraktık. Bugün ertesi gün. Şimdi geldik malzemelerini aldık. İşte astar malzemelerini aldık. Macununu aldık. Başka?
Bir şu kadar <laughs> şey tiner aldık falan.
Yani tiner aldık. Zaten onları istiyorsan onları gösterelim mi?
Aynen.
İyi. Hadi o zaman şimdi şeye gidelim. Alışveriş yaptığımız yere.
Evet, alışverişimizi yaptık. Gerekli malzemeleri aldık. Ya bundan sonra tabii gereken olursa yine ekstra alırız ya da zaten daha boyayı almadık. Ee, onları alacağız.
Son kat sadece boya malzemesi kaldı. Onu da alacağız. Maliyet soranlar olmuş. Maliyet videosunu en sonunda topluca kalem kalem hepsinden bahsederek herkesin de rahatça bulabileceği şekilde olsun diye biz en son maliyet videosu hazırlayacağız buna.
Ya bir de şu noktada böyle şey, aman şuna şu kadar verdik de bu kadar verdik de hepsini şu an aklımızda tutamıyoruz.
Evet.
Ya not alsak da ya biliyoruz ne harcadığımızı ama şu an böyle hepsini tak tak söyleyemeyiz. <laughs>
Ben not alıyorum zaten. Haricinde şimdi burada ustamız ön kupayı zımparasını attı. Arka tarafın zımparaları atılacak. Macunları yeniden en son son kat inceden bir macun geçiliyor.
Boyama kısmında diyelim ki işte kırmızı boyası atıldı. Ondan sonra bizim desen ya da başka renk geçeceğimiz kısımların bantlama kısmında biz yine burada olmayı düşünüyoruz. Hatta belki bantlamasını biz yaparız diye düşünüyoruz.
Şu an bugün de çok soğuk. Eskişehir'de öyle bir soğuk ki hiç durulmuyor yani. Şunun üstüne çıkıp çalışacağım desen terleyeceksin. Bunu çıkıp montu çıkarayım desen Üşüyeceksin falan. Bir de üst taraf iyice esiyordur. O yüzden evet, şu dönemde de biliyorsunuz böyle korona bağışıklık sistemi zayıflatacak şeylere de girişmek istemiyoruz.
Kesin hasta olur yani insan, kesin.
Soğuk algınlığıyla falan bu sefer daha zayıf da düşebiliriz diye.
Ya şöyle, iş biraz daha uzun sürsün ama biz o kadar yorulup da işte bağışıklığımızı düşürmeyelim. Bence en mantıklı karar bu şu durumda.
Aynen öyle. Sonlara doğru da yaklaşık kapımızın önüne gittiğinde daha da rahat olacak. Sıkıntı değil ya. Yani bitecek elbet bugünler. <laughs>
<laughs> Yine de şey, şöyle demir işinin bittiğinden çok memnunuz. Yani boyacıya gelmiş olmaktan da çok memnunuz. Yine de işler iyi gidiyor diyelim.
Evet. Diyelim. Yani evet.
<laughs>
Bir şekilde daha da çok hızlandırmaya da çalışıyoruz bakalım. Öyle aşamalardan size görüntüler paylaşalım. Ama bu da bayağı iyi yanıyormuş ya. Değil mi Zoe?
Ee, Mart'ın başında bir sıcaklar oldu ama bugünlerde çok soğuk. Hatta önümüzdeki günlerde kar geliyor değil mi Ümitciğim?
Ya çok garip bir şekilde ya.
Ama soba güzelmiş.
Ama
Bir de burada kocaman bir köpek var. Gelirse size onu göstereceğim.
aynen dışarıda şimdi o.
Çok soğuk. Yani hava güneşli görünüyor. Ama o kadar soğuk ki bir rüzgar esiyor, böyle için donuyor. Biz gidiyoruz artık. Yani usta da böyle yavaş yavaş <laughs> çalışsın, halletsin.
Adama da yani hani çalış da diyemiyorum. Benim kulaklarım dondu ya. Adam nasıl çalışsın yazık.
Evet.
Çok da bir şey diyemiyorum usta da artık. Ara ara ben çıkıp çıkıp yapacağım diyordu.
<laughs>
Evet bu süreç biraz yavaşlayacak herhalde.
Ya sorun değil ya. O da o da kendini yormasın.
Değil değil evet.
İnsan yazık yani sonuçta.
Aynen aynen. Ben de öyle düşünüyorum ya. Sonuçta ne olursa olsun.
Evet.
İnsanların önemli değil. De biz
O yüzden biz gidiyoruz artık.
aynen.
Evimize gidelim dedik. Çünkü yapacak bir işimiz yok şu anda.
Ne ara ara geliriz ya.
E yine geliriz. Büyük ihtimalle yarın yine buradayız. <laughs>
Aynen. Usta çalışıyor. İkiz aynadan geçmiyor. Geçiyor. Köpeğe bak.
Köpek çok güzel ya. O kadar güzel ki.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Motorumuz gelmiş. Motor almaya gidiyoruz.
Ay motor alacağız. Motorumuz olacak.
Ay hayatımda ilk defa motor alıyorum.
<laughs> Ben de yani böyle şey değişik bir hissim var.
Evet.
Mesela sanki bu motor bana çok büyük bir özgürlük verecekmiş gibi bir his. <laughs>
Ben hiç almayacakmışız gibi hissediyorum <laughs> sanki.
Ya bilmiyorum.
Yani bizim öyle motorumuz oldu. Ne bileyim, hayatımda hiç motorum olmadığı için.
Ya
Çocukken birkaç kere direkten döndüm. Ama bir tür...
ya böyle şey motor bana şey gibi geliyor. Elektrikli bisiklet.
Aynen çocukken dedim de bu arada çocuk dedim de yani yirmili yaşlarda falan işte on sekiz on dokuz.
Küçük bir şey.
O zamanlar bir alınacaktı bana motor da. Hatta on beş on altı mıydı ya? Sonra alınmadı.
Ay kuşcuğum acaba aa, kuş dediğin uçar yürüyerek geçti.
Ah.
<laughs> Çekilmesini bekledik.
Yürüyerek geçti. Vallahi bilmiyorum ya. Yani heyecanlıyım. Değişik bir his. Bakalım nerelere gideceğiz o motorla?
Ay ben de heyecanlıyım.
Hangi şehirlerin içini gezeceğiz onunla?
Ay çok titrettim şu an. Kolum acıdı. Hadi motorcuya gidelim, orada açarım ben videoyu.
Kolun açtı. Tamam, iyi oldu zaten. Al bakalım. Geldik biz şimdi. Motorumuz burada hazırlamışlar. Gel Koç ya.
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı ya. Heyecanlı mısın? Ben çok heyecanlıyım. Yani niye böyle heyecanlandım bu kadar?
Evet, çocuk gibisin ya ondan.
Valla ben her şeyi zaten bütün duygularımı çok yüksek yaşıyorum. <laughs> Şu an acayip yüksek bir duygu yaşamındayım. Bu arada lensimiz çok kirlenmiş aslında, onu bir temizleyelim.
Ya ben demin üstüne kolonya döktüm onun yanlışlıkla.
Belli bir şey dökülmüş ona. <laughs> Neyse, motorumuzu alacağız birazdan. Arabaya yükleyebilirsek yükleyeceğiz. Yükleyemezsek artık ben kullana kullana gideceğim. Bayağıdır da kullanmıyordum. Ondan mı heyecanlandım acaba bilmiyorum ama bir stres var içimde.
Bakalım.
İnşallah arabaya sığar da mahallede ilk kullanırım, böyle bir denemeler orada yaparım.
Evet bizim orası sakin, orada kullanalım bence.
Bence de.
I'm not in the mood, but you'll be here soon. Everything feels wrong, guess I'm just in a bad
Hayırlı uğurlu olsun abi. Allah kaza bela vermesin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
İlk çalıştığınızda yavaş yavaş. Çalış, az bir şey bunu çevirsen bas freni.
Ha, anladım.
Az bir şey çevirip de basarsan düğmeye ihtiyacın var.
Poşetli mi gideceksin?
Ha, poşete gideceğim.
<laughs>
Ne?
Onu bağlasana.
Bağlarım petrolde. Şimdi benzin bitmesin diye korkuyorum ben de.
Ha. Hadi dikkatli ol.
Hadi görüşürüz.
Evet. Yine boyacının olduğu yere gidiyoruz.
Daha da uzadı değil mi mesafe?
Aynen. Bu sefer Teksan'a taşıdığımız için biraz daha uzun bir mesafe. Bir de birkaç gündür hava çok kötüydü. Usta da çalışmadı. E bir de biliyorsunuz şu an koronavirüsü olduğu için de çok insanlara da bir şey de diyemiyoruz. Bakalım gidelim. Bugün çalışıyormuş. Çağırdı bizi, aradı. Gidelim. Hem biz de şöyle bir bakalım neler yapılıyor. Sosyal izolasyona dikkat ederek devam ediyoruz hayatımıza. Dün de motorla geldim. Deneyim olarak söyleyeyim. Motora binince ilk baştan böyle bir farklı hissettim. Bisiklet gibi değil haliyle motor. Ama böyle beş on dakika sonra alıştım. Arabanın arkasında götürürüz falan dedik biz. Sığmayınca bayağı büyükmüş bu arada aldığımız motor. Süre süre geldim. Yolda bir ara bayağı keyif ala ala gelmeye başladım artık. Bir noktadan sonra iyice alışınca. Çok güzel. Bakalım onda nereleri gezeceğiz. Hadi o zaman Hasibeciğim istiyorsan yola çıkalım.
Hadi gidelim. Zımpara işleri bitmiş. Tamamen matlaştırılmış o bütün yüzey ve vida delikleri, her şeyi tamamen dümdüz böyle jilet gibi olmuş.
Ne kaldı bundan sonrasında şimdi?
Tepenin silikonları çekilecek. Ondan sonra astar atılacak. Ondan sonra boyaya geçecek.
Bir şey kalmamış.
Tamam.
Az kaldı.
Evet. Evet, karavanımızın önünü kestiler. Garip de saldırıya geçti. <laughs> Saldırmadı. Bir yandan garip, bir yandan şey. Önümüzü kestiler. Gidiyorduk tam yolculuk esnasında bir anda. Ne yapıldı onları söyleyelim istiyorsanız biraz. Şimdi artık yanlar bitti. Bunlar astara hazır. Son böyle ince rötuşları varsa var. Ee, bu kompozit boyalı olduğu için üzerine ince bir zımpara geçildi. Astar tutması için.
Elinde beyaz oldu, evet.
Evet, elimde beyaz oldu o da loncası. Şimdi ne kaldı derseniz işte ustam da dediği gibi sadece üst tarafları bir silikonlayacak. Silikondan sonra zaten astara gireceğiz. Yani son aşamalara doğru geliyor ama bundan sonrasında süreç ne olacak bilmiyoruz. Yani iki gün sonra sokağa çıkma yasağı da gelebilir. Bir anda karavan böyle de kalabilir. Bir şekilde burada devam etmeye çalışıyorum.
Stres yapmıyoruz bu durumları.
Evet evet öyle. Ya zaten şu an karavan bitmiş olsa bile çıkamadıktan sonra ne yapacaksın? O yüzden şimdilik böyle devam ediyoruz.
What you put me through, I don't deserve this. Oh, I guess there was never me and you.
Aracın şimdi astarı ve boyası kaldı. Bir dahaki bölüme de artık astarlanması ve boyası yapılacak inşallah.
Nasıl alıştın da?
<laughs> İlk başta çok zorlandım da bir değişik geliyor çünkü bisiklet ve araba kullanabilen bir insan için motor bir değişik. Ama güzel. Böyle bir rüzgar suratına suratına çarpıyor, çok değişik.
Hadi be.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Bir dahaki videoda artık neler olur, ne yaparız bilmiyoruz.
İnşallah ilerlemiş oluruz. İnşallah size gösterecek bir sürü şey olur.
Ve bu süreçte inşallah bir an önce biter diyoruz.
İnşallah. Kendinize çok dikkat edin.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.